Koş hadi, koş hadi, koş.
Koş özgürce ormanda.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Yelen uçuşsun rüzgarda.
Koş hadi, koş hadi, koş.
Doru gidiyor dört nala.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Karatay hemen yanında.
Hadi koş, hadi koş, hadi koş.
Peşinden ayrılmaz sürünün.
Koş Doru, koş Doru, koş.
Her gün yeni bir macera. Doru başlıyor.
Elmacık, güzel elmacık, bekle beni, geliyorum. Ay, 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 ay. Ee, bu kez kesin geliyorum. Ay, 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 ay. Oh. Elmacık. Elmacık, dur, gitme, bekle beni. Ay, ay.
Daha çok yolumuz var mı?
Alaca, biraz daha hızlı yürümelisin. Hava karardıktan sonra tepeye çıkamayız.
Neden ki?
Karanlıkta önümüzü görmemiz çok zor olur. Bu yüzden de tehlikeli olabilir.
Bir dolunayı izlemek bu kadar zor mu? Başka bir yerden izlesek olmaz mıydı?
En güzel o tepeden görünüyor.
Yardım edin! İmdat! Yardım edin! Yardım edin!
Gelincik mi o?
Hı?
Evet. Gelincik. Gelincik.
Alaca, Doru, Karatay, imdat!
Gelincik geliyoruz. Sık dişini.
Dikkatli olun. Dayan gelincik.
Çabuk, çabuk olun! Yardım edin!
Ha?
Ay, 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 soğuk, buz gibi.
Gelincik kıpırdama.
Ay.
Uzun bir dal parçası bulmalıyız.
Hmm.
Ee,
Bu olur mu?
olur.
Ay, ay.
Gelincik, dalın ucunu yakala.
Beni değil, onu kurtarın.
Hı?
Elma mı? Elmayı mı kurtaralım istiyorsun yani?
Hey, yaşasın! Elmacık kurtuldu. Ay.
Güzel. Boşu boşuna dalı tutuyormuşum. Heh.
Elmacık, elmacık. Doğru, çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Olamaz. Durup dururken zaman kaybettik. Hadi yola devam edelim.
E nereye gidiyordunuz?
Dolunay'ı izlemek için şuradaki tepeye gidiyoruz. İstersen sen de gel. Karatay, Alaca ve ben. Alaca? Alaca yok.
Alaca buralardaydı az önce.
Hmm, ben alaca olsam nereye giderdim? Ben alaca olsam, ben alaca olsam elmayı yerdim. Evet, kesin yerdim.
Bir ses duydum.
Kurt oluyor. Ne? Kurt mu oluyor?
Hı?
Kurt, kurt mu saldırdı alacaya yoksa?
Gelincik, sakin ol.
Gidip bakalım.
Ay. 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 Gördüm, gördüm. Bu tarafta.
Yardımınız lazım. Ayağı, ayağına diken batmış.
Ha?
Kovuğun içine kaçtı. Çıkaramıyorum. Korkmuş da.
Çekilin, çekilin önümden. Ben hallederim. Anne!
Ne oldu?
Ne oldu?
Kurt, kurt bu.
Kurt mu?
Şey, sadece minik bir yavru.
Bence o başının çaresine bakar. Hem yolumuzu çok uzattık. Hava kararmadan tepeye varmamız lazım. Hadi gidelim.
Ne? Ne yapacağız yani? Bir kurda yardım mı edeceğiz?
Elbette.
Şey, aslında çok da şirin. Uzun uzun dişleri de var. Ay ay dişleri uzun ve keskin.
Gelincik.
Tamam, tamam. Ben yardıma hazırım. Ya sen Karatay?
Bir kurdun ayağındaki dikeni mi çıkartacağız şimdi?
Hı hı.
Yavru kurt, güzel kurt, çık hadi dışarıya.
Gel hadi, yardım etmek istiyoruz sana.
Onu ikna edecek başka bir şey düşünmeliyiz.
Ben çok hızlı düşünürüm. Ha, buldum. Elma. Bence elma onu dışarı çıkarabilir. Kurtçuk. Bak, lezzetli bir elma getirdim sana. Hadi çık oradan.
<laughs> Kurtlar elma yemez.
E, denedim en azından. Elma sevmiyorsa ben ne yapabilirim?
Ah. Susamıştır umarım.
Hı.
Ha?
Gelincik, dikeni sen çıkaracaksın.
Ben mi?
Evet sen.
Hı.
Ah.
Hı?
Anne kurt yakınlarda olmalı. Gelincik hadi elini çabuk tut.
E, çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Çıkardım.
Aferin gelincik, başardın.
<laughs> Bir şey değil kurtçuk.
Ee,
Hı?
dikkat edin. Sakin olun.
Kaçalım.
Sakin ol.
Yavrusunu arıyor.
Yavaş yavaş kenarlara doğru yürüyün. Yavrusunu görsün.
Anne kurt. Bak yavru kurtçuk sapasağlam. Gördün mü?
Ne şekerler.
Hem yavru kurdun ayağındaki diken çıktı hem de annesiyle kavuştu. Ne mutlu.
Güzel, çok güzel. Bu arada da hava karardı. Tepeye gidip dolunayı izleyemeyeceğiz. Kaçırdık.
Ah Karatay, bazen işler planladığımız gibi gitmeyebilir.
Evet ama gelincikle karşılaşmasaydık şimdi tepede dolunayı izliyor olabilirdik.
Evet, ama çok daha önemliydi yaptığımız.
Gelincik, gelincik, neredesin?
Pişt, pişt. Buraya gelin.
Karatay, Doru, hadi.
İnanılmaz. Buradan da çok güzel görünüyormuş Dolunay.
Evet, muhteşem.
İşte şimdi herkes mutlu.